Baş katsayısı 1 ve 4. dereceden bir polinom verilmiş. Şimdi şu özelliği bir görelim. Px eşittir P eksi x. Yani burası ne demektir? Bu ifade şunu gösteriyor bize. Burası çift fonksiyonu ifade eder. O halde 4. derecede bir polinomumuzu şöyle genel ifadesiyle yazacak olursak Px eşittir. Baş katsayısı 1 olduğu için 1 çarpı x üzeri 4 olacaktır. Artı ax kare artı b gibi bir polinom olacak. Yani burada tek dereceli terimler olmayacak. O halde şu ifadeleri gelip sırayla uygulayalım. X eşittir 1 için P1 eşittir 1 artı A artı B olacaktır. Ve bu ifade 2'ye eşitmiş. İkinci durum x eşittir 3 için P3 eşittir 3'ün 4. kuvveti 81 artı 3'ün karesi 9a artı b eşittir 2 olacakmış. Şimdi burada bir yok etme metodu uygulayalım. Şu ifadeyi eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda b değerleri gidecektir. Buradan 8a eşit olacaktır. Zaten bunlar birbirini götürüyor ve buradan 81 kalacağı için 80 kalacağı için 80 öbür tarafa attık. Eksi 80 olacak. A eşittir eksi 10 gelmekte. Peki bunu herhangi bir denklemde yerine yazarsak B'yi kaç buluruz bu sefer? Şurada eksi 10 yazdığımızı varsayalım. Eksi 9'u bir tarafa attım. B eşittir 11 geldi. O halde bir polinomumuzu temize çekelim. Px eşittir x üzeri 4, a gördüğümüz yere eksi 10 yazacağımız için eksi 10x kare, b yerine 11 yazıyoruz. Şimdi de soru kökündeki gibi x eşittir 0 için P0 eşittir 11 gelmektedir. Zaten sabit terimdir. Dolayısıyla cevabımız Bursa.